Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümümüzde sizlerle birlikte bu lanet olası ezik hesabım arkadaşlar. Gerçekten tam bir lanet bir hesap. Ee, birazcık fullleyeceğiz, hatta bayağı fullleyeceğiz arkadaşlar. Hemen size şöyle hesabı göstermem gerekiyorsa abi. yedinci seviye usta hesabı arkadaşlar, biliyorsunuz ezik hesabım. Ve bu biz bir, e, ve biz bu hesapla arkadaşlar efsanevi arenaya çıkmaya çalışıyoruz ancak ne iyi bir kupa kasabiliyorum seviyelerden dolayı, ne bir efsanevi kartım var arkadaşlar. Burada ne yükseltme yapabiliyorum altın eksiğinden dolayı, yani lanet olası bir hesap abi. Gerçekten tam bir ezme bir hesap oldu gerçekten öyle. E, dedim ki artık burada klan savaşı falan muhabbetlere gelince ben bu hesabı sekizinci seviye sizlerle birlikte yapmaya çalışalım dedim arkadaşlar. En azından efsanevi kart falan çıkartalım ki iyi yerlere gelelim dedim arkadaşlar. Ve bu video özel sizlerden ricam like atmanız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz mutlaka like atıp abone olmayı, videoyu beğenmeyenler için de e, mutlaka yorum yapsınlar ve kanala abone olmanız yeterli. Videoyu beğenmediyseniz gerçekten buralar önemli. İkisinin arasında kalanlar da takılsınlar, video için paylaşsınlar, bir şeyler yapsınlar. Yani buradan harcadığımız paraları falan filan bir çıkartalım kanki. Gerçekten çok zor durumdayım ya. Diyeceksin şimdi ulan bir kırk beş lira veriyorsun, ettiğin laflara bak, bizden neler istiyorsun. E daha önceden de yaklaşık arkadaşlar biliyorsunuz, bilenler biliyor, yüz elli K'lık bir elmas almıştık. Taksitlerini hala ödüyorum mesela. Taksitleri hala ödüyoruz. Taksitçi Fuat olduk. Neyse arkadaşlar, uzun lafın daha da uzunu bu şekildeydi. E, o yüzden hemen biz kestirmeden sandıklarımızı açmaya başlayalım. Bakalım adam akıllı bir hesap yapabilecek miyiz? Bayağı bir sandığımız var. Ve son klan sandığı arkadaşlar. Biliyor ya bu ara burada ne işi var diyeceksiniz ama uzun süreden uzun süre girmediğim için bu lanet klan sandığı da burada. Belki buradadır efsanevi ya. Efsanevi burada mıdır kanki? Gelmedi. Korumalar süper. Allah'tan da kalkmıştı. Klan sandığı arkadaşlar. Bu arada video eski falan değil. Daha yeni çekiyoruz lan. Bugün en kaçı? yirmi dokuzu. Zaten yirmi dokuzunu atacağım videoyu. Daha yeni video ama. Gördüğün gibi tırt hesap. Ee, buradan büyülü sandığımızı açacağız. İnşallah efsanevi çıkar. Efsanevi çıkar diyenler yorumlarda mutlaka e, yazmayı ihmal etmesinler. Oğlum efsanevi mi geliyor? Allah belanı vermesin Supercell, beni heyecanlandırdın lan. Yemin ediyorum kalp atışım hızlandı. Kalp atışım hızlandı. Hızlandı. Çok bağırıyorum. Niye bağırıyorum ya? Neyse. Heyecanlanıyorum tabii komutanım. Ee, şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi kart topla, üç yüz kart topla diyor. Ne oluyor? yüz yirmi kart kalmış. yirmi X P alacağız. Süper büyülü sandığımızı da açacağız. Şuradan arkadaşlar hemen bunu alalım abi. Evet, ödeme başarılı oldu ve geliyor abi. Efsanevi kral sandığımız, ezik hesaptaki ilk, ilk efsanevi kral sandığımıza gerçekten müthiş bir sandık açılımına doğru gidiyoruz hatta. Bitiriyoruz, az kaldı. Ee, güzel şeyler çıkacağını ümit ediyorum. Elit barbarları aldım abi ben buradan. Kara Prens diyor. Kara Prens mi yavru ejderha mı? Bir tane diyor. Yavru ejderhayı alalım. Kara Prens'i ne yapacak? Zaten nerf yedi. Lanet kart. Buradan arkadaşlar roketi almak istedim. yirmi yedi kart. Güzel şeyler var kardeşim, bana bak lütfen. Güzel tatlı şeyler ver diyorum. Verdiği sıradana bak, Allah belanı verir, vermesin ya. Gerçekten vermesin ama versin de yani. Bunlar ne ya? Bunlar ne ya? Bak Allah aşkına. Ben gidiyorum arkadaşlar, görüşürüz. Gerçekten bu ne oğlum ya? Çıldıracağım lan. kırk beş lira verdim lan. Ya böyle bir şey yok ya. Aynayla buz ruh buz dondurma ya. Of. Var efsanevi geliyor. Yani efsanevi geliyor. Ne yapalım? Tek şeyimiz, tek tesellimiz efsanevi. Supercell Allah belanı versin. Buradan ee, şeylerine selam yolluyorum. Anladın sen.
Anladın anladın. Ne geliyor? Bakalım arkadaşlar. İnşallah gece cadısı falan. Gerçi kaçıncı arenadayız oğlum ya? Kıvılcım geldi. Madenci alacağım hacı. Madenci güzel. Mesela madenci içmesinde kırk beş liraya değer mi? Tabii ki değmez ancak gelen geldi işte. Buradan arkadaşlar bunu çektik. Bir de süper büyülü sandığımız var. Bakalım süper büyülünün içinden çıkan otuz bir K altınımızın olması gerçekten güzel. Bizleri rahatlattı tabii. Kart toplayıcı silahşör geldi. Güzel abi, sekiz tane silahşör. Kullandığım kartlar gelsin kanki ya. Vallahi lütfen kullandığım kartlar gelsin. Kofik. Evet, ne geliyor? yedi tane roket. Roket. Tövbe yarabbim ya. Çarpma. Valkür. Valkür eniştemiz geldi. Güzel lan, Valkür iyidir. Bomba kulesi. <laughs> Ya oğlum Supercell. Ve buradan da efsanevi çıktı. Oğlum efsanevi gelmedi. Bu hesap bir senedir iki senedir bende. Buradan efsaneviler yağıyor. Ne geldi? Lütfen madenci iki seviye yapalım ya. Madenci iki seviye yapalım. Veren ne? Prenses. Prenses de olur. Tamam kanki, güzel. Güzel, iki tane şey çıkarttık abi. Efsanevi kart çıkarttık. Gerçekten güzel bir noktaya doğru ilerliyoruz. Ve otuz altı K altınımız var abi. otuz altı K. otuz altı K altın. Ee, bir de şuradan şunu alalım. Destansı yavru ejderha. Yavru ejderha. Evet, muruk. Şimdi şuradan da bunları alalım. Arkadaşlar burada e, yavru ejderhamızı yükselteceğim. Şimdi şurada bir destek kurayım abi. Ben mesela yavru ejderha kaç oldu bizde? Üçüncü seviye daha yeni oldu ya. Gerçekten. Nasıl daha yeni olursun ya? Madenci alacağım abi ben burada. Ee, şimdi bir deste ayarlayacağım arkadaşlar ve bu desteğe gerçekten de güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Prenses alalım. Prenses ablamızı da aldıktan sonra abi bunun yerine neyin yerine koyalım? Mesela silahşörün yerine mi koysam? Yani silahşörün yerine koyalım arkadaşlar. Bununla bakalım bir savaşa gelin neler olacak, ben de merakla bekliyorum. Balona gelir, balon gelirse ne yapacağız? İşte o çok sıkıntı olacak. Ancak e, bir de böyle desteğiyle girmek istiyorum. Gerçekten güzel bir sandık açılımı oldu. Hiç öyle bekletmedim arkadaşlar. Bam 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 girdim girdim açtım. Süper büyülü efsanevi kral sandığı, büyülü sandık, klan sandığı, Fasa Fiso derken Joel'me geldi. Artık bu hesapla birlikte arkadaşlar yedinci seviyeyiz hala bu arada. sekizinci seviye olacaktık değil mi lan? Bak onu unuttum ben. Oha. Oğlum şaka mısın ya? Gerçekten aga. Prenses. Dur. Güzel. <clears throat> Şimdi okumuzu da hazırlayalım da ne olur ne olmaz kanki. Çok güzel bir hamle oradan. Sağ taraftan Arap ilerliyordu. Güzel vuracağız abi. Gerçekten güzel vuracağız. İşte efsanevilerin farkı arkadaşlar. Efsanevilerimizi aldık. Babalar gibi basıyoruz abi. Hiç affetmiyoruz. Prenses ablamız, prenses bacımız güzel vuracak. Hoş vuracak diye düşünüyorum. Güzel. Şimdi hemen bunu da ayarlayalım da. Oğlum hadi gel şuraya ya. Şş, alo. Alo. Evet güzel. Güzel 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 güzel. Bu arada maçımızı izliyor biri.
<clears throat> Bir tane vurur oraya. Bir tane vurur oraya. Adamsın dostum. Güzel. Tamam kanki güzel. Lütfen onları da alır mıyız? Evet budur. Budur, güzel vuracağız. Güzel. Şimdi bir cadı bırakacak arkadaşlar oraya da üç silahşör de bırakabilir direkt. Bilmiyorum hani ne yapar ama. Ee, güzel, o da güzel. Tamam olur. Olur canım cigerim olur. <clears throat> Evet gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar bence bu kadar yeter oraya herhalde ya. Onlar oranın aklını alırlar yani diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum. Evet aldılar. Güzel. Şu an perfecto perfecto ilerliyoruz. Dur bir canım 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 benim canım. <clears throat> Şimdi şuradan ilerleyelim. üç silahşörü vardı lan bu adamın. Niye kullanamadı ki hiç? Değil mi? Öyle de bir şey var yani. Öyle de durum var. üç silahşörünü hiç kullanamadı adamcağız. Aa, gider o. Kaçar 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 kaçar. Ramiz dayı kaçar. Güzel. Güzel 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 güzel. Evet güzel. Wow, alev topuna bak. Gerçekten çok fail bir alev topu. Lanet olası bir alev topu attım orada. Ee, bu bizim başımıza sıkıntı açar mı diye düşünüyorum ama hiçbir şekilde sıkıntı açamayacak. Çünkü kardeşim Baba Pro gerçekten müthiş oynadığını düşünüyorum abi. Müthiş taktiksel, inanılmaz ya, lanet olsun. Gerçekten lanet olsun. Güzel bir maç geçti. Ve maçı kolay bir şekilde kazandık arkadaşlar. Bunu sekizinci seviye yapabilir miyiz lan? Altın lazım ama değil mi bize? Altın lazım. Artı otuz bir kupa. Güzel. Altın lazım diye düşünüyorum. Ama buradan bir de taç sandığımızı açalım. Açılmadık sandık bırakmadık hacı. Gerçekten açılmadık sandık bırakmadık. Böyle de bir bölüm oldu yani. Ya otuz dört K'yı nasıl kullanabiliriz? Hani burada goblinler iş yapar diye düşünüyorum. Mesela gobline verdik bir tane. Ee, başka neler iş yapar? Şövalye iş yapar. Yapar yani abi, şövalye yapmaz mı ya? Ayıp ediyorsun. Fuat. Şövalye iş yapar mı da sorduğun soruya bak ya. Domuz iş yapar lan. Domuz beş yaptık. Bak domuz bir seviye daha yükselseydi efsane olacaktı ancak yükselmeyecek tabii. Niye yükselsin domuz? Domuz. Kasırgayı da yükseltelim. Ya burada olabilir miyiz diye düşünüyorum arkadaşlar ancak ee, şöyle basalım abi ya. Kim gelirse basalım önümüze işte. Niye uğraşıyorsun Fuat? Oğlum sekizinci seviye olur muyuz ya? Buralarda basıyoruz ama şu iksir toplayıcısı arkadaşlar mümkün olduğunca bir daha para yatırmak istemediğim için e, çünkü hani para yatırmayacağız dedik ama artık hesap çok geriye kalıyor abi. Gerçekten çok geriye kalıyor. sekizinci seviye yapmamız lazım hesabı. O yüzden böyle bir yine bir taksite girdik. Ee, bakalım. Dördüncü seviye korumaların olması gerçekten tatlı. Bence hoş yani. Bunları da yükseltelim abi. Lazım olur genç adamız ya. Allah Allah. Kime ne kardeşim? Valkür de olur. Valkür Reis de beşinci seviyesi iş yapar. Neden yapmasın yani? Yedinci seviye. Hadi bir sekiz ya. Hadi lütfen bir sekiz ya. on dokuz elmasımız kaldı. Altınımız pardon. Pardon. Pardon, kiminle görüşüyorum? <clears throat> Kraliyet devi. Ee, güzel tamam. Kraliyet devinde yedi yaptık abi. Barbarları yükseltelim. Barbarlar da olur. Ee, minyon sürüsü de olur hacı.
Elit barzolar da olur moruk. Yani bunları yükseltiriz ya, sıkıntı yok. Ne kaldı? on beş bin altınımız kaldı arkadaşlar. Yani burada da bu hesabı adam akıllı bir hesap haline getiriyorum yavaş yavaş. Bakalım yükselebiliyor mu? Kızlarımızı yükseltelim, okçularımızı. Okçular da sevdiğimiz bir kardeşlerimiz. Goblin fıçısı, e, mızraklı da olur. Mızraklıyı da yükseltebiliriz. bin altından ona verdik. Güzel. Çarpma abi, tabii ki de çarpma. E, yükselmesi gereken bir kartımız. Oo, sekizinci seviye çarpma harbiden iş yapar yalnız ha. Çarpma vardı değil mi kadroda? Yok muymuş? Tamam. Ama çarpmayı iyi bir hale getirdik. Roket olur abi. Roket de iyi. beşinci seviyesi, hatta altıncı seviyesi çok büyük bir iş yapar. Ben sonradan burada iyi kartlarla birlikte bir deste yaparım ama şu anlık bu deste bile e, işimizi gerçekten görecektir arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani. E, cadı iş yapabilir abi. Cadıyı da yükseltelim. Vallahi acı. Başka yükseltmediğimiz bir kart kalmadı. Ve sekizinci seviyesi turnuvaların kilidi açıldı. Deste yuvalarının kilidi açıldı arkadaşlar. Gerçekten on numara bir video, hala like atmayanlara ben artık hiçbir şey demiyorum. Çıkışta görüşeceğiz. Like atmayanlarla çıkışta görüşeceğiz kanki. Onlarla çıkışta görüşeceğiz. Daha ne yapayım oğlum ben ya. Bak bunu da sekizinci seviye yaptık. Daha yükseltebilecek bir kartım yok. Kalsın abi bu kartlar şimdilik böyle. Ee, bir maça daha girelim bakalım. Ben şu an kullandığım desteği çok beğendim arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz falan diyormuşum. Kullanmayın oğlum, salak saçma bir deste lan. Ben oynuyorum ama yani bilmiyorum. Kullananlar da kullansın. Olabilir yani, tutabilir. Tuttu mu şu an? Tuttu. Sende tutmama ihtimali var mı? Var kanki. Bunların hepsi ee, kuvvetle muhtemel. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ben Pekka ile madenciyle gideceğim ancak bu adamda büyük, büyük, büyük bir ihtimalle, ya işte çok büyük bir ihtimalle şey var. Vallahi bak işte gördün mü ya? Şu an çok yanlış bir hamle yaptım. Gerçekten çok yanlış bir hamle yaptım. O oraya aldı, ben buraya aldım falan oldu filan oldu yani. Oğlum delikanlıysan gel bunlara vur lan. Şşş. Alo. Güzel lan, biz kurtardık. O daha çok vurdu. Oğlum nasıl bir saçmalık lan bu Çinli ya. Çinli ne yaptın lan sen? Nasıl bizden daha fazla vurdun? Bana bunu hele bir söyle. Yo, biz de sağdan soldan da vurduk ya. İyi. Sağ arkadaşlar e, madenciyle falan alırız. Prensesimi harcamayacağım sağa. Beni izleyip de gülen arkadaş. Niye gülüyorsun ya? Allah Allah. Dur be oğlum, maça odaklanamıyorum sizin senin yüzünden ya. Her şey gülüyor abi adam. Oo çok kötü attım ki ben. Oğlum madenciyi de çok fake attık lan. Vallahi arkadaşlar çok kötü oynadım şu an. E, maçı nasıl yaparım da kurtarabilirim diye düşünüyorum. <clears throat> Dur bakalım şimdi ya. Şu prensesi bırak da bir gol alsın ya. Bırakmazsın değil mi sen? Sen adamsın çünkü. Alacaksın alacaksın. He alacaksın he. Hı hı. Evet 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 evet. Kesinlikle kesinlikle çarpma o kuleyi alır kanki. Evet. Devle bir hata çıkalım bakalım arkadaşlar. Neler olacak ben de merakla bekliyorum abi. Devle bir hata çıkayım. Bu arada arkadaşlar okulun artık son günleri. Nasıl gidiyor okulunuz? Karnelerde değişiklikler var mı? Karnelerde hani bazıları yapıyor ya karneleri işte ee, değiştirenler var lan. Karneyi değiştirenler var abi. Siz de onlardan mısınız yoksa? Karne değiştirici.
Şimdi üç taç. Hiç yorma kendini, üç taçı aldım valla. Vallahi aldım, vallahi aldım. üç taç yaptık arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi bu şekildeydi. Evet. Müthiş bir video. Müthiş. Müthiş. Başka unuttuğum bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Evet, bu şekilde de arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten elimden geldiğince güzel video çıkartmaya çalıştım ki kendimce güzel olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.